Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber petlerimi göstereceğim. Çok az petim var ama değerli petlerim var. Bugün gördüğünüz gibi mesela Gaspani var arkadaşlar. Bir de bir tane Lunarox var. İki tane Lunarox'um var gördüğünüz gibi. Bir tane Narvar'ım var. Bir tane Projector'ım var. Bir tane Crab'ım var. Bir tane Dolphin. Bir tane Spinosaurus. Bir tane tavuğum var. Bu tavuk arkadaşlar bayağı eski bir pet, alması çok zor değil. Eğer farming varsa çıkma ihtimali yüksek çünkü common bir pet. Sıkıntı bir var. Bir saniye, common mu lan bu? Evet, bana nedense common çıkmayı başarmış. Nasıl çıkacağını demezseniz. Ama benim en çok arıları da en çok sevdiğim ve en çok tatlısı olan Gaspani çünkü en güzel onu duruyor. Ve herkes bilir ki arkadaşlar ben trade yapa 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 arkadaşlar şey yaptım ben trade yapı yapa arkadaşlar gelişti ve arkadaşlar biliyorsunuz ki ben mesela bende şeycikte Octopus falan çıkmıştı. Onu da trade yaparak arkadaşlar bu tavuğu aldım. Bunu tavukla beraber böyle arkadaşım kullanıp falan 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 derken derken böyle geliştik. Gift bölümüne gideceğiz. Turistlerden bayağı turistim var ama şu anlık gift meğersem arkadaşlar gift bölümüne gidesim geldi. Şimdi aklıma başka bir yer gelmiyor. Acaba şu araçtan çıkar mı bilmem ama çıkmayacak. Şu araç dedim de şu an ekrandaki araç değil. Ama bak mesela burada bir kişi daha var. Buna bir trade atayım bakalım. 1000 KV 2900'e trade attık. Fena petim yok. Trade Fly Snow Owl abi. Tamam. Şunu koyuyorum. Ve şunları koysam. Alabilir miyim ki? Bence vermeyecek. Ama yine de güzel bir teklif bence. Tabi vermeyecek. Ne zannettim? Biz arkadaşlar durun, bence bunu tricklerden yok. Tricklerini bile açmamış adam. Gaspen'i çok sevmemiş büyük ihtimal. Çünkü Gaspen'i sanırım çok sevmiyor o adam. Çünkü abi tricklerden bir tanesi bile açmamış. Yani bence tricklerinin hepsini açmasını beklerdim ben ya. Ama ben fullleyip trade yapardım belki de. Sadece tüm tricklerini görmek için. Şunları skip'e basacağız. Senin şimdi petini trick falan yaptı diyor. Otursun bakalım nasıl oturuyor. Böyle çok tatlış diyemem. Ama resmen böyle uçarak oturuyor. Onu diyebilirim. O yüzden pek bir şey değişmedi. Zaten bu görevi bittiğinde ise ne yapacağız? Chat.
Yani güzel petleri var, böyle kötüsün abi, çok az petim var diyenler için şey söyleyeyim. Güzel petlerim var yani, karşılık sizden beklemem yani, ben hiç beklemem. Eğer takipçim varsa arkadaşlar selam olsun buradan herkese selamlar. Hepinizi çok seviyorum. Bunu söylemek istiyorum. Bunlar hemen basalım çünkü ben direkt trickleri görebildim. Bak bunu nasıl yapıyordu abi? Ben hiç bilmiyorum bak bunu. Böyle Mesnevi'den ders aldım. Yurdum gibi. Hani böyle insanlar diyor ya, Mevlana gibi dönüyorsun diyorlar ya. Her şey tam Mevlana oldu. Ya da helikopterin üstünde böyle uçması gibi bir şey olur ya böyle. Hah, aynı onun gibi böyle eğleniyor. Ben yapacağın eğlenmeye küseyim. Gaspen bu nasıl bir eğlenme türü lan? Hayatım boyunca ilk defa böyle eğlenme şekli görüyorum. Çok garip ama acayip garip abi. Bakayım. Dolaşıyorum abi Gaspan'ıyla. Şöyle ne bileyim, right bir tane Legendary peti olan yok mu diyeceğim de bak. Şu ikisini saymıyorum çünkü bunlar geç kalkmış olandır bunlar biliyorum. Kalkmış olanlar benim için daha değerli biliyorsunuz ki ama yeni gelenler de güzel, fena değil. Bugün için daha arkadaşlar o işe kaçacağım ama o şekilde için daha Legendary falan çıkmayacağım bildiğim için. Bugün Oşnek açacağım. Gel bakalım Oşnek. Selamünaleyküm Oşnek. Aa, Oşnek ilk geldiğinde common çıkmıyormuş arkadaşlar. Şimdi common çıkma şansı var farkındaysanız. %20 common çıkma şansı hiç de güzel değil. Bakın abi ben de common'lara bakalım. En değerli arkadaşlar, oyundaki en değerli common, tradelenebilen oyundaki en değerli common tavuk. Evet doğru diyoruz. Oyundaki tradelenebilen en değerli common bu tavuk. Oyundaki en tradelenebilen en değerli abi uncommon ise bilmiyorum. Büyük ihtimal Pink Cat'ti. Ya da Blue Dog'tu abi. Blue Dog diye zannediyorum. Ben öyle hatırlıyorum arkadaşlar yani. Blue Dog'tu. Blue Dog'tu diye hatırlıyorum. Öbür türlü başka bir şekilde hatırlamayan ben miyim yoksa? Şöyle tradelenebilen en değerli bu olacak. Bunu ben de bilmiyorum. Ama sanırım İnek ve Elephant. İnek ve Elephant arkadaşlar. İkisinden birisi çünkü arkadaşlar onlar en değerli tradelenebilen en değerli petler. Bir saniye abi değişti. Sanırım timsahtı. Timsah çok seviyorlar çünkü. Yok yok abi şu abi şu. Şu abi şu acayip değerli. Acayip değerli abi. Şu Şu bunun yanında arkadaşlar en değerli Legendary Pet'i tabii ki herkes bilir, Shadow Dragon. Onu da bilmeyen ne var yani. Seni hemen bunu yediririm. Ya şuna. Bir şey söyleyeyim mi? Bence yumurta da abi ne bileyim yemin içme görevleri gelmesin. Neden derseniz abi, çünkü yumurta abi nasıl yesin bir şeyin içindeyken ya. Bana saçma geliyor size. Ha bir de şunlardan stoklamayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar kalkmıyor ve bunlar böyle bunlarla trade yapıp çok sonra abi bunları tradeleyip güzel şeyler alabilirsiniz. Ben de hala stoklamaya devam edeceğim. Bayağı bildiğimiz stoklayın yani. Anladın mı? İstemediğiniz kadar bundan olsun yani. 100'den fazla olsun, tamam mı? Tek diyeceğim şey bu. Ben her gün stokluyorum. Çok güzel çünkü. Ha bir de bunlar trade deniyor mu bilmiyorum. Zaten buraya gelenler hep bundan alıyor. Çünkü abi diğerlerinden sadece bir kere alabiliyorsun. Ondan dolayı, yoksa birden fazla olacak. Arkadaşlar ben buradan bir bayağı alıp sonra devam edeceğiz. Selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı biriktirdim bugün. 99 artı yaptım. Bayağı fazla yaptım. Ne yapayım artık arkadaşlar. Ve Broken'ın oynamayın. Bugün ben iki video atacağız. Birisi Broken'ın ne kadar kötü olduğu. Birisi de arkadaşlar bildiğimiz bu video. Yani bu videoyu atabildiysem iyidir. Hadi bakayım. Yani bu videoyu ve aynı anda o videoyu çekeceğim. Biraz da zor. Yani bir günde iki video atacağım ama arkadaşlar atacağım. İlk video bu olacak. Ondan sonra attığım video arkadaşlar daha kolay olacak. Çünkü sadece bir kanal üzerinden o videoyu izleyeceğiz. Skyrex mi lan o? Oh bir de right. Koş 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 koş. Skyrex gördük arkadaşlar. Skyrex'i görünce trade atıyorum. Gördüğünüz gibi. Kendisine Gasper'den çok olduğunu gösteriyor. O zaman hocam şuna koyayım mı? Bak kendisine Gasper'den tavuk. Oo bak. Bu zengin çıktı arkadaşlar. Adam zengin çıktı. <laughs> Zengin çıktı. Adamda tavuk bile çıktı bak. Tavuk çıktı. Gaspen çıktı. Hepsinden koydun da neden bundan koymadın lan? Çok merak ediyorum abi. Ben sadece Skerex istiyorum, anladın mı? Bana sadece Skerex ver, tamam mı? Sen de o bunny'lere bir... Tamam, bana sadece o Skerex'i ver. Okey, o bana sadece Skerex. Yanlışlıkla çektim. İki tane de şundan var. Bana sadece o Skerex'i ver, tamam mı? Anlaşma bu. Lan oğlum sana ne, tavuktan yok. Ben de biliyorum senin de tavuktan olduğunu. Sadece Skerex'i istiyorum. Sanki can hava atmaya çalışıyormuşsun gibi davranıyorsun da. Arkadaşlar bu ne ya?
Ama abi Gaspan'ın geceleyin çok güzel göründüğünü söyleyebilirim. <laughs> Acayip iyi görünüyor geceleyin. Yani geceleyin çok parlak oluyor. Sabahleyin orta parlak. Evet, birisi trade attı. Acaba Gaspan'a ne verecek? Abi hiçbir şey vermiyorsunuz değil mi? Ben de malım kabul edeceğim. Abi şu an adam beni yine scamlemiş oluyor, ben söyleyeyim. Ben söyleyeyim abi, bunu Robux alabiliyorsun ya. Ama dur ben arkadaşlar, neden ben Robux olan hiçbir şey kabul etmiyorum ve sen de Robux yok diyorsunuz ya. Abi ben eski Roblox'ta olan petleri değerli görüyorum. Niye? Çünkü eskiden Roblox'ta olan petler gidiyor, sen yanlışlıkla atmayı unutuyorsun, para falan sıkıntısı oluyor. Evet olabilir. Ama artık bence yeni gelen Roblox petler de benim için önemli değil. Sadece kalkıp kalkmayacakları da bakalım. Kalkarlarsa da önemli benim için 6 ay. Kalkmayacaklarsa hiçbir değeri yok yani. Başlarda almıyorum. Hatta size söyleyeyim arkadaşlar. Yani başlarda değeri çok yüksek diye alıp sonradan değeri acayip düşen, yani 2 gün sonra çok düşen şeyleri almayın. Sağlaydı bak. Geldi abi ilk gün. Tamam mı? İlk gün falan geldi. Bir hafta sürdü abi bu, ondan sonra gelelim. Ona geldiğinde bir hafta sonra unutuldu. Yani hemen dediler ki bu bed çok kötü. Bu bed Roblox'ta alabiliyoruz kolaylıkla falan filan derken. Çok güzel uyuyormuş Gaspan'ı. Bunu da öğrendim. Hem de ben söyleyeyim, Gaspan'ı hiçbir zaman almadım ben. Yani Gaspan'ı bir kere bile almadım. O yüzden ilk defa keşfediyormuşum gibi her şeyi. Bu nasıl bir içme turu lan? Hiç içmeni sevmedim, yemeğini sevmedim. Çünkü kapta içme falan, yemeği falan. Hiç de güzel değil abi yemek içme falan filan. Bu görevi yapayım abi. Bu görevi bitirdikten hemen sonra videoyu da bitireceğim. Ve sonrasında ise artık programının ne kadar kötü bir oyununu kanıtlayacağız. Bir video gelecek arkadaşlar, evet. Beni izleyenler var mı? Ve eğer beni izliyorsanız yorumlara lütfen bir şeyler yazın. Gaspari ile beraber en son bir hareket yapalım. Gel bakalım Gaspari, şimdi sıra sende. Görüşürüz, eğlen. Hepinize şimdiden görüşürüz diyoruz arkadaşlar. Ve bir saniye, doğru hareketi bulmam gerekiyor. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize buradan görüşürüz dostlar.